Merhabalar. Arısoyun Hobileri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize Mevlana'dan, Mevlana diyarı Konya'dan kucak dolusu selamlar. Şöyle kucak dolusu çiçekli günler diliyorum. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız şu güzellikler karşısında kimler iyi olmaz ki? Evet, şöyle gördüğünüz gibi sardunyam tomurcuklandı. Annemden getirdiğim ana kökü annemin ektiği çiçekti arkadaşlar. Anne kökü e, annemin ektiği çiçekti. Bakın bu şekilde yapraklarda çok güzel formunu aldı. Tuttu sanırsam çünkü şuralar falan tomurcaktu arkadaşlar. E, bugün sizlere şöyle mum çiçeğim, sardunyam ve dikenler tacı ve gül formunda cam güzeli çiçeğimden bahsedeceğim arkadaşlar. Geçenlerde bir takipçimden bir e, soru aldım. Ben çiçeklere geçenlerde bal şerbeti vermiştim. E, abla benim evimde bal yok, herkesin evinde bal olmayabilir. Biz ne verelim o zaman diye bir e, soruyla karşılaştım. Bu şekilde takipçimin sorusuna cevap vermek için bugün bu videomu yapıyorum arkadaşlar. E, herkesin evinde bal olmayabilir. E, baldan hariç çiçeklerimiz, özellikle mum çiçeği ve sardunya, bu şekilde gördüğünüz gibi dikenler tacı ve diğer tüm çiçeklerime de verdiğim bir kürden bahsedeceğim arkadaşlar. Bunu da üç ayda bir verebilirsiniz. Aynı ballı şerbetli su gibi. Hani şart değil bal olması için. Önce çiçeklerimiz nerede ve nasıl olmalı ondan bahsedelim arkadaşlar. Videomuzun içeriğine geçmeden önce. Gördüğünüz gibi çiçeklerim gayet dipleri kuru ve susuz. Bakın hiçbir şekilde sinek ve hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Ee, şöyle geçirgen bir toprakta çiçeklerim. Bugün hem e, bakımını yapacağım hem de gene çiçek coşturandan bahsedeceğim. Bal yerine ne verebiliriz ondan bahsedeceğim. Takipçimin sorusu üzerine. Cam güzeli çiçeğimiz arkadaşlar, camdan direkt gelen ışığı güneşi değil de camdan süzülüp gelen, yani perde arkası güneşi çok seviyor. Gül formunda bu e, beyaz açacak arkadaşlar. Allah izin verirse inşallah. Şu da benim dikenler tacım. Bu öğlenden sonraki akşam güneşini cam önünde direkt bir şekilde alıyor arkadaşlar. Bu güneşi çok seviyor. Dikenler tacı ve mum çiçeği güneşi çok çok seviyor arkadaşlar. Sardunya da öyle. Sardunyam da sabah güneşi alıyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi annemden getirdiğim sardunya çiçeğim de tomurcuklara geldi arkadaşlar. Evet, bugün ne vereceğiz çiçeklerimize? Bugün ben şöyle gördüğünüz gibi toz şeker vereceğim. Siz dilerseniz kesme şeker de verebilirsiniz. Kesme şeker vereceğiniz zaman arkadaşlar şöyle bir su bardağı suya Bir tane kesme şeker, bakın şu şekilde göstereyim. Bir tane kesme şeker atıp bunu karıştırdığınızda çiçeklerinize yarım yarım verebilirsiniz. Yarım, şöyle yarısını bir saksıya, yarısını bir saksıya bu şekilde verebilirsiniz. Çiçeklerde şeker ne işe yarıyor? Çok hızlı bir şekilde büyümesini, sağlıklı bir kök elde etmesini sağlıyor arkadaşlar. Çiçeklerimizin hızlı büyümesine sağlıyor ve çiçek açtırmaya sağlıyor. Çiçek açtırmaya yarıyor. Özellikle özellikle mum çiçeğiniz açmıyorsa ya da sardunya çiçeğiniz açmıyorsa muhakkak diplerine bir, bir tane kesme şeker de koyabilirsiniz. Ben şöyle bir tane bir çay kaşığı toz şeker, bakın bu şekilde epeliyorum. Bakın gördüğünüz gibi çiçeklerimiz şekeri çok sever arkadaşlar. Ve çok güzel bir şekilde çiçek açtırır. Bakın şöyle aralarına serptim gördüğünüz gibi. Şöyle silme çay kaşığı verdim. Bakın şöyle de hafif toprağını eşeleyeceğim. Bu şekilde karışsın. Bunu bugün değil de yarın sulayacağım arkadaşlar. Bu şekilde toz şeker attığımız zaman bu çiçeklerimize serum etkisi yaratıyor arkadaşlar. Açmayan çiçeklerinizi açtırıyor. Eğer çiçekleriniz büyümüyorsa e, büyümesini hızlandırıyor. Daha çabuk hızlı büyümesini sağlıyor. Sizler de bu şekilde saksılarınıza birer çay kaşığı şöyle silme. Bakın bu şekilde silme birer çay kaşığı toz şeker üç ayda bir verebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da ben takipçimin isteği üzerine anlattım. Ben arada bir veriyorum. Hatta çiçek ekerken bile e, ve çiçek ektiğiniz toprağı bile bu şekilde karıştırabilirsiniz. Evet, sizlere bugün bu şekilde çiçeklerime şeker verdim. Açmayan çiçeklerin nasıl açtığını, açtırdığını gösterdim arkadaşlar. üç ayda bir vermeniz yeterlidir. Fazlası zararlıdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en çok sardunyalarım ve mum çiçeği çok sever. Aynı zamanda dikenler tacı da çok sever şekeri. Ben gerçi hepsine veriyorum ama sizler e, dilediğiniz çiçeğinize verebilirsiniz. Gönül rahatlığıyla. Şöyle bir silme çay kaşığı toz şekerini suya da karıştırıp verebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde topraklara çay kaşığıyla serpeledim. Yarın da sulayacağım. Evet, bugünkü videomun da sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoma bir beğeni, bir yorum yapmayı unutmayın diyorum. Bugün de sizlerle birlikte evimdeki bu güzel çiçeklerimi paylaşmak istedim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.